Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bahar ile Evren arasında yakınlaşma olacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Tabii ki de Evren Bahar'a aşkını bu haftaki bölümde tamamen öğrendik diyebiliriz. Ve yeni gelen bir doktor var. İsmi şu an aklıma gelmiyor. Tabii ki de Evren'e yazıyor biliyorsunuz. Evren'in gemisine falan gitti ve orada muhabbet ettiler. Biraz e, takıldılar. Tabii ki de arkadaşlar bu Evren'e karşı aşkını bakalım önümüzdeki bölümlerde haykıracak ama dediğim gibi Evren'in başkasına karşı hisleri olduğunu öğrenince bakalım arkadaşlar neler yapacak. Hatta Bahar'a karşı hisleri olduğunu öğrendikten sonra Evren ile Bahar'ın arasını açmaya çalışacağını ben açıkçası düşünüyorum ve başarılı da olamayacak arkadaşlar. Evren biliyorsunuz Bahar'a kör, kör kütük aşık ve önümüzdeki bölümlerde Evren ve Bahar yakınlaşması bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Bahar videosunda görüşelim. Sağlıcakla kalın.